Things human were never meant to be able to see.
Birazdan göreceğiniz çocuğun, sihirbaz çocuğun yaptıklarına inanamayacaksınız.
Now here is the video with irrefutable proof of demons at work.
Yeteneksizsiniz Hindistan'da yapılıyor ve
Now watch closely.
insanlar gördüklerine inanamıyorlar ve kara büyüyle olduğu söyleniyor.
Performing such a feat defies gravity, something scientifically and physically impossible.
Bakın çocuk resmen duvarda yürüyor. Çok ufak bir çocuk bu.
Here is where it gets really interesting.
Bakın ayağa kalkıyor, havalanıyor.
Look closely. You notice the dark shadow or demon behind him?
Arka tarafa dikkatle bakın diyorlar. Bakın şurada. Kimileri bu çocuğun cinlerle çalıştığını söylüyor. Ve cinlerin yardımı olmadan bunları yapamayacağını söylüyor. Bakın gördünüz. İnanamıyorlar ve jüri üyeleri de buna bir açıklama getiremiyor.
Yet, performing this is totally impossible without the help of an entity.
İşin garip yanı, birçok sihirbaz bu çocuğun yaptığı numaralara tam anlam veremiyor.
Did you see it? The demon has been behind, assisting him all the while.
Bakın şimdi tam orada arkadan birisi geçiyor diyor, bir gölge.
Climbing up invisible steps, just now he came to Can you make out that translucent pair of black hands catching him?
Evet, burada sanki merdivene tırmanıyormuş. Burada birisi tutuyor onu. Bakın orada hafif böyle bir gölge gibi bir şey var.
So, why does this little boy pull off all of these impressive stunts?
Akıl alır gibi değil çocuğun yaptıkları gerçekten.
Is he dabbling with black arts and demons?
Bakın. Ve bunu tamamen büyüyle ve cinlerin yardımıyla yaptıklarını söylüyor ve en sonunda cin görünür oldu diyor.
The ending is really interesting as the demon finally shows itself. So, is this demons at work?
Dostlar, yorumlarınızı bekliyorum.
As always, you decide.
Sihir mi yoksa büyü mü?